Ben bu gömleği nerede giydim biliyor musun? Ben bunu hacda giydim.
Vay.
Şuralarım falan böyle hep terlerdi. Tavaf yapardık tabii, Covid yoktu o zamanlar. Yapınca böyle şu an yapılıyor mu?
Niye Covid varken tavaf yapılmıyor?
Suudi Arabistan'dasın, ihrama girmişsin, kimsenin kendiyle övünebileceği hiçbir şey kalmıyor. Mahşerin provası. O zaman
Bir Erhan Keklik kolay yetişmiyor. Ya oradan yönetmen sesleniyor.
Markaya değinmeyelim.
Şunu yapsa ne mutlu olurum biliyor musun? Böyle yaptığım anda ben Erhan Keklik diyor ya.
ben.
Şurada böyle Erhan Keklik yazsa.
Bencillik eşittir enaniyet, ben sevicilik. Bunların hepsini konuşacağız Erhancığım. Sen hiç kafanı takma.
Herkese merhabalar arkadaşlar, güzel insanlar. Hepinizi sevgi, saygı ve muhabbetle selamlıyorum. Kanalımıza hoş geldiniz. Videomuza başlamadan önce kanalımıza abone olmayı, videomuzu beğenmeyi ve videomuzun yorum kısmına da bu bölümle ilgili görüşlerinizi yazmayı unutmayın. Bugün neyi konuşacağız? Kalbin en büyük hastalıklarından birisi olan kibiri konuşacağız.
Kibir.
Dikkat edin, vücutta öyle bir et parçası vardır ki o iyi düzgün olursa bütün vücut düzgün olur. O bozulursa bütün vücut bozulur. Dikkat edin. O kalptir buyuruyor Peygamberimiz. Yani kalp sadece kan pompalayan bir organımız değil aslında. İyiliği, güzelliği, hasetliği, ne bileyim çirkinliği, bütün her şeyi içinde barındıran bir organ aslında kalp. Sevgiyi, aşkı, her şeyi, aklına gelebilecek her şey aslında oradan geçiyor. Yani insan kibri de, ne bileyim tevazuyu da hepsini o kalp sayesinde.
Tabii ki.
O kalp sayesinde oluyor ve Peygamber Efendimiz de diyor ki ona çok dikkat edin diyor.
İmanın da hani kalbi bir şey olduğunu söyleriz ya.
Hı hı.
Heyecanlandın, güzel bir şey gördün. Kabe'yi ilk defa görüyorsun. Kafanı kaldırdın, yürüttüler. İlk tepkisi vücudun ne oluyor? Güm güm, güm güm, güm güm. Neden? Kalp her şeyi olduğu gibi yaşar. Eğer sen kalbini karartırsan, kibre düşersen onu karartmaya, onu kötülüğe sevk etmeye başlarsın.
Peki kibir ne abi?
Allah senden hidayeti de alır.
Kibir bak Lokman suresinde şöyle diyor Allah.
Kibir ne abi?
Küçümseyerek surat asıp insanlardan yüz çevirme ve yeryüzünde böbürlenerek yürüme. Çünkü Allah hiçbir kibirleneni, çok övüneni sevmez.
Kibir, hadis-i şerifte şöyle buyuruyor Peygamber Efendimiz. Hakkı kabul etmemek ve insanları küçümsemektir. Kalbinde zerre miktar kibir bulunan kimse cennete giremez.
Ve ahaliden birisi soruyor orada, diyor ki ey Allah'ın Resulü, bir adam elbisesinin ve ayakkabısının güzel olmasını ister, sever ve arzular. Hazreti Peygamber de şöyle diyor. Allah güzeldir, güzeli sever, kibir hakkı reddetmek ve insanları hakir görmektir. Şimdi bak orada çok ince bir çizgi var aslında.
Kibir abi, insan her türlü kibirde bulunabilir. Nasıl mesela? Makama mevkiye gelir, kendini oranın sahibi zanneder, kendi altındakilere zulmeder, kibre girmiş olur.
Bizim gibi gelir buraya oturur. İnsanlar onu izler. Bazı yorumlar yaparlar. Aa şöyle iyisiniz, böyle iyisiniz. Çıkar arkadaşlarının önünde ya da biz buraya geldik. Burada bizi çeken abilerimiz var. İşte uğraşan, bu işle ilgili uğraşanlar var mesela. Biz burada havalı havalı yürürüz. Ya siz kimsiniz ki? Ben orada çıkmış anlatıyorum. Ya sen kimsin ki yaparım? Kibre girerim.
Hiç haddin olmayarak.
Mesela. Ya da markettesindir. Sıra vardır. Sen kibirli bir şekilde lan bunlar kim ki, benim param var. Param olduğu için ben sizden daha üstünüm dersin. Kibre girersin.
Kamu veya özel sektörlerdeki hiyerarşik düzeni ele alalım mesela. Ast üst ilişkilerinden bahsedebiliriz. Ama buna alternatif olarak geliştiren, ben bunu iktisat dersinde, üniversitede aldığım bir derste, sosyoloji veya iktisat dersinde orada bir yerde almıştım. Niye aldıysam ben sinema televizyon <laughs> mezunuyum. Orada Japon modeli diye bir şey var kardeşim. Japon.
Gereksiz bilgi.
Radyo, televizyon, sinema.
Evet.
Erciyes Üniversitesi. Japon modelinde çalışanlar amirleriyle birlikte yemek yerler, amirleriyle birlikte aynı kıyafeti giyerler ve bundan efsane verim alıyorlar. Adamlar öyle bir iş, Japonların zaten üretimiyle ilgili kalite ve işlerine saygıyla alakalı. Onlar bir markadır, Japonlar bir markadır. Peki bunlar da nasıl? Adamlarda zerre kadar bir hiyerarşik düzende kibir söz konusu değil kardeşim. Sen bunu giyiyorsan iş elbisesi olarak ben de seninkinin aynısını giyiyorum.
Ben
Ben senin amirinim. Seninle aynı neyden işte tablottan yemek yiyorum mesela.
örnek verebilir miyim?
Ya işten atılmayacaksan farklı örnekler verebilirim bu konuyla ilgili.
Hayır, asla Erhan, asla <laughs> böyle bir şey yok.
Çok acayip örnekler veririm bu konuyla ilgili ama işten atılmadı.
Saçmalama Erhan.
Atmazlar ya, söyleyeceğim.
Hayır.
Söyle lan söyle. Kimse seni işten atmaz.
Abi
Yarın kovuldu.
Girmeyin böyle şeylere.
gireyim mi?
Hayır ya.
Abdullah abi gireyim mi? Ciddiyim.
Şöyle ifade etmek istiyorum. Tevazu her zaman kazanacak. Yani kibir bele bağlanmış bir taş gibidir diyor Hacı Bektaş Veli Hazretleri. Ne onunla yüzebilirsin ne de onunla uçabilirsin diyor.
Kibir sarımsak kokan bir ağız gibidir Yakup. Hasılı.
Ben bir tane bir şey...
Sarımsak kokan ağızla insanların yanına yaklaşabilir misin? Yaklaşamazsın. Kibir insanı insandan uzaklaştırır. Çünkü kendini üstün görürsün ve o üstün gördüğün insanla görüşmek istemezsin.
Tabii. Aynen öyle.
Çünkü o alt kademedir. Toplumlarda da böyledir çoğu zaman. İnsanlar alt kademe, orta kademe ve üst kademe diye ayrılırlar.
Hı.
Şimdi bilimsel konuşuyorum.
Mevlana
Genel olarak bu üst kademedeki insanlar binen, işte binen, bir tane daha jip var, aklıma gelmiyor ismi.
müsaade edebilir miyim?
Çok bilinen bir şey.
Ama hep bunlar ama
Ya YouTube yayını bu.
Ya bizi izliyor sanki.
olsun kardeşim yani muhatap kabul eder belki yani.
Etsin abi, kötü bir şey söylemiyorum.
<laughs>
İnsanların hakkı, binecekler tabii ki. Lakin kibirlenmeden. Çünkü kibirlenirsen Şunu unutmuş oluyorsun. Öldün. Hepsi gitti.
Aynen. Bak kibir, o mal, mülk hepsi bir nefes kardeşim. Dediğinde artık musalla taşına konulduğunda sen imamlık da yaptın, baban da imam.
Ya
İmam efendi gelip diyecek ki, yaptın değil mi kardeşim?
yaptım.
Yaptın.
Er kişi niyetine.
Er kişi niyetine, hatun kişi niyetine.
İşte
Senin adın bile seni terk edecek orada.
şunu söylüyorum ya ben mesela, ben Erhan Keklik.
Bitti. Biz
Ya
Yok, yok.
Erhan'ın cenaze namazına gittiğimizde Allah gecinden versin, Erhan'ın adını söylemeyecekler. Erhan Keklik bakın buradan kalkıyor arkadaşlar demeyecekler. Er kişi niyetine diyecekler. Allahu Ekber diyeceğiz.
ya
Erhan'ın cenaze namazını kılacağız.
ha bana anlat.
Velhasıl çok böyle böbürlenen bir Nemrut yaşarmış.
Hayır, güzel gidiyordu Firavun hikayesinde.
Nemrut yaşarmış. Nemrut'u ufacık bir sinek burnundan giriyor, beynine yerleşiyor ve onu ölmesine. Hadi onu da geçtim. Arkadaşlar en yakın örneği Covid-19, 1 ila 3 gram arasında dünya üzerindeki hacmi milyonlarca insanı zengini fakirine bakmadı, kimsenin makamına mevkisine bakmadı. Hepsine eceli tattırdı, ölümü tattırdı. Yani bunların hepsi vesile yani.
Biz bugün şurada maskesiz dolaşmıyoruz belki ama buradan çıkınca yine maskemizi takıyoruz.
Aynen buraya hani böyle şöyle.
Düşün, herkes maske takıyor artık. Zengin de fakir de yüzü gözü gözükmüyor.
Ya
Herkes maske takıyor.
nerede o güzellikleriniz, o yüzünüze gözünüze gösterdiğiniz özenler?
Mesela çok güzel bir şey geldi.
Hepsi maskenin ardında kaldı.
Şimdi bak, doğuştan gelen bazı özellikler var.
Bakmaya bilene yani bunlar.
Bakın çünkü Allah kalbinde zerre miktarı kibir bulunan insanı uzaklaştırır. Her türlü güzellikleri ondan alıkoyar, ona nasip etmez diyor. Kendini beğenmişlik de yani kibir de şeytanın da bütün firavunların da en belirgin özelliğidir.
Şeytan kendini ben hata yapmadım diye gösterirken lanet halkası boynuna geçtiğinde ben hata yapmam, ben asla bunu kabul etmiyorum deyip kibirlenip o Adem o topraktan yaratıldı deyip ben ateşten yaratıldım deyip böbürlenip kibirlendiğinde lanet halkası boynuna geçiyor ve onun artık hidayet kapıları kapanıyor.
Ya günümüzde de şimdi çok fazla şey var.
Hazreti Adem aleyhisselam da yaptığı hatayı anlayıp tevazu ile af diliyor ve tevbe ediyor. Şeytan ondan sonra aslında biz şeytanla ilgili bir bölüm çektik. Oradan da şeytanın kibriyle alakalı
Buna da değinmiş olduk burada sevgili Yakup Cemil.
evet.
Bence güzel oldu. Yani şey olarak demedim.
Kanuni Sultan Süleyman cenaze töreninde tabuttan elinin dışarıya sarkıtılmasını vasiyet ediyor. Osmanlı'yı en yüksek sınırlarına taşımış kişi. Kanuni Sultan Süleyman'ın vasiyet ettiği şu: tabuttan elimi dışarıya sarkıtın ki o koca Sultan Süleyman bile bu dünyadan eli boş gitti, görsünler diyor. Yani kimsenin malı, mülkü, makamı, o güzel kıyafetleri Erhan'ınkisi gibi hiçbir şey, hepsi geride kalacak arkadaşlar.
Bize kalacak bir imanımız var. O imanı kibirle, riyayla kirletmeyelim. Kalbimize o siyah noktayı bırakıp onun büyümesine ve hidayetten uzaklaşmaya sebep olmayalım. Kibirden arınmış, tertemiz bir şekilde Allah'ın huzuruna çıkmaya Rabbim bize nasip eylesin diyelim.
Amin. Ya bugün
Osmanlı padişahlarının Cuma selamında veya kılıç kuşanma törenlerinde Yeniçerilerin veya Söğüt alayının bir lafı var. Mağrurlanma padişahım, senden büyük Allah var diye. O padişahı överler, överler, överler. Padişaha böyle bir nida gelir. Mağrurlanma padişahım, senden büyük Allah var diye.
Bir de
ben bu konuyu çalışırken
Ya bizim kültürümüz çok iyi ya.
öyle bir de şu var. Bizim bence şu an en büyük problemlerimizden biri. Kraldan çok kralcı var.
<laughs> hani bu şeyden sonra, bu bölüme çalıştıktan sonra şey düşündüm. Her şeyi Allah yarattı. Her şeyi Allah yarattı. Unutma bak, sen bir ufak bir et parçasısın. Öleceksin, öleceksin. Bunu günlük hayatta hani sürekli düşündüğümüz zaman hani çok fani olduğumuzu unutmayalım ya. Hani her ne olursa olsun. Ha şimdi ya Mustafa gene ölümden bahsediyorsun. Hazır içimizi kararttın. Abi kararmasın. Mecbur zaten gideceğiz yani. Hani bu hayatın amacı bu yani. Hani sınavın amacı sınava geçmekse bu hayat sınavının amacı da sonunda ölmek ve Allah'ın huzuruna, Darül Ukba'ya, dünyada yaptığımız güzel şeylerle onun karşısına çıkmak bu yani. O yüzden öleceğimizi hiçbir zaman aklımızdan çıkarmayalım. Fani dünyada kimseye kibirlenip kimseye büyüklenmeyelim. Tabii kendi görüşüm bu.
Biraz önce bahsettiğin şey nefisti. Bu arada biz nefsi söylemedik. Nefis de kibirlenmenin en önemli sebeplerinden biri.
Zaten o onu tetikliyor.
İşte ben yakışıklıyım, ben güzelim, ben sesim güzel, ben güzel resim çiziyorum, çok param var, ben mutluyum, hepinizden daha mutluyum. Daha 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 gibi durumlara denk geliyor.
Allah nefsini terbiye edenlerden eylesin.
Amin.
Kibirlenenlerden değil, tevazu sahibi olanlardan eylesin diyelim.
Amin. Kibir bizden uzak eylesin, hepimizden, bizi izleyen herkesten.
Amin, amin, amin.
Evet arkadaşlar, kanalımıza abone olmayı, videomuzu beğenmeyi ve videomuzun yorum kısmına da bu programla ilgili görüşlerinizi yazmayı unutmayın.
Abone olun.
O zaman bir sonraki bölümde görüşürüz arkadaşlar.
Görüşmek üzere.
Dikkat edin kendinize.
Allah'a emanet olun.
Allah'a emanet.